Şimdi bu madde aslına bakarsanız on üçüncü ve on dördüncü maddeyi birlikte ele alarak değerlendirmeyi gerektiriyor. Çünkü bu madde içerisinde her ne kadar hayvanlar üzerinden hesaplaşma yapılmaya çalışıyorsa da asıl bence yerel yönetimlerle ilgili olduğu çok açık. Çünkü biliyorsunuz ki özellikle büyük şehirler toplam açısından bakıldığında nüfusumuzun yüzde yetmiş üç nokta dördü mevcut muhalefet partilerine geçmiş durumda, yüzde yirmi altı civarında iktidarda kalmış durumda. Dolayısıyla burada matematik hesapları bütçe ayrılırken de çok bilinçli ve hesaplı bir iş yapıldığı çok açık gözüküyor. Bu bir hayvanlar üzerinden yapılacak siyasi hesaplaşma açısından bakıldığında çok tehlikeli ve çok kötü. Çünkü büyük şehirlerde yüzde üç bütçe veriyorsunuz ama normal olarak daha küçük şehirlerde nüfus az olan yerlerde yüzde beş veriyorsunuz. Bu da açıkça gösteriyor ki aslında büyük şehirlerdeki yapılacak işlerin çok daha büyük olmasına rağmen bütçesini kısıyorsunuz. Nüfusa kıyasladığınız zaman başka şey olabilir ama pratik olarak başka bir durum var. Biz hayvan hakları savunucuları olarak özellikle bu tür hesaplaşmanın parçası olmasını, hayvanlar üzerinden yapılmasını kabul etmemiz mümkün değil. Dolayısıyla bu yasanın içeriği de, bu yasanın işlevi de, belirsizlikleri de hayvanlar üzerinden yapılacak hesaplaşmanın parçası olması da bir bakıma gerçekten önümüzdeki dönemde kaos yaratılmasını sağlayacak. Özellikle şunu söyleyeyim, evet yerel yönetimlerin yetkisiyle büyük şehirlerin arasındaki ilişki, öbür taraftan merkezi yetkiyle arasındaki ilişki bakımından tartışılabilir ama bu yöntemin doğru olmadığını düşünüyoruz. Özellikle kaçırarak, komisyonun içerisinde tartışma yapılmayarak,
Değerli arkadaşlar, değerli arkadaşlar, hatibi dinleyelim lütfen. Uğultu var. Buyurun.
özellikle veterinerler, barolar, hekimler ve diğerleriyle konuşulmayarak yapılmasının altında sanıyoruz ki bu on üçüncü madde ve on dördüncü madde de var. Çünkü bu normal olarak olacak bir iş değil. O nedenle bu yasanın bu şekilde devam etmesi demek aslında önümüzdeki dönem kaosu, yerel yönetimlerle halk arasındaki ilişkiyi ve aynı zamanda merkez ilişkiyi de çatışmayı sağlayacak bir planlamanın parçası gibi gözüküyor. Niyetiniz kötü, bu kötü niyetinizden vazgeçin, bu yasayı çekin ve bir an önce de buradan vazgeçin diye ifade etmek istiyorum.